Arkadaşlar herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Celal'in hayatının yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Yeni bir bölüm dediğim yani ilk bölüm. Bu seferki serimizi elimizden geldiği kadarıyla uzun tutmaya çalışacağız. Ama tabi buna sizin like'larınız da bağlı. Arkadaşlar bu videoya sizlerden şöyle bir 400 like bekliyorum. Eğer 400 like gelirse yeni bölüm gelecek. Çünkü bu kadar adamı toplaması falan bayağı zor, hani onu söyleyeyim size. Onun için 400 like'ı hak ediyoruz bence abi. Arkadaşlar bu arada 35.000 abone olmamıza çok az kaldı. Onun için kanala abone olmayı unutmayın. Ve siz de Celal'in hayatında oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten Discord'a gelmeniz gerek. Orada böyle bir oynamak için başvuru yapacaksınız. Eğer böyle bazı kriterleri yerine getirebiliyorsanız yani videoda oynayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan hadi videomuza geçelim. Ben size şöyle yavaştan ne olacak onu bir anlatayım. İşte şu karşınızda gördüğünüz kişi Celal. Arkadaşlar şimdi Celal 5 parasız, evi falan yok. Celal liseden böyle motor bölümünü okuyup mezun olmuş. Ondan sonra da iş falan bulamamış abi. Öylece sokaklarda kalmış. Şimdi buraya kadar anlatayım, gerisini şey yapın abi, izleyip görün. Neyse bu kadar konuştuğumuz yeter, hadi videomuza geçelim. Uzun zamandır sokaklardayım. Hatta sokaklarda kalıyorum. Param olmadığı için berbere bile gidemiyorum. 6 yıldır falan da aynı kıyafetleri giyiyorum. En son işte liseyi bitirdim, sonra sokaklarda kalmaya başladım. Ama bu böyle olmaz, hani benim birazcık para kazanmam gerekiyor. Para kazanmam lazım ki kendime bir tane ev alabileyim. Çünkü nereye kadar böyle sokaklarda kalacağız? Yemeklerimi bile çöpten bulup yiyorum. Onun için benim acilen bir iş bulmam gerekiyor. Şurada bir tane araba tamir dükkanı vardı. Oraya gideceğim, bir soracağım. Elemana ihtiyaçları varsa işe gireceğim. Eğer burada elemana ihtiyaç yoksa başka bir yere bakacağım. Ama bugün kesinlikle bir tane işe girmem gerekiyor. Çünkü dediğim gibi hani paraya bayağı ihtiyacım var. Onun için bana iş şart. Bu arada burası bayağı kalabalıkmış. Kaç tane araba var burada ya? Burada 2 tane var. Şurada 4 tane var. Şöyle bir içeriye bakayım abi. İçeride var mı? İçeride de bir tane jip var. Bu dükkanın sahibi kim acaba ya? Abi kolay gelsin. Buranın sahibi sen misin?
Evet benim, ne oldu?
Abi benim işe ihtiyacım var da burada çalışabilir miyim?
Arabadan anlıyor musun?
Arabadan pek anlamam ama motor bölümünü okudum lisede.
Bir düşünmem lazım ya.
Abi vallahi benim de işe ihtiyacım var ya. Sokakta falan kalıyorum işte. Bir tane iş bulup para kazanmam lazım ki kendime bir tane ev alabileyim.
Öyle diyorsun yani.
Evet bir tane işe ihtiyacım var ya.
Tamam o zaman şurada takımlar var, onları getir bakalım.
Takımlar nerede abi?
Şu Mercedes'in yanında olması lazım, oradan getir.
Abi galiba bu arabadan bahsediyor. Şurada bir yerde takım varmış. Bu takımlar nerede ya? Galiba usta şu kırmızı şeyden bahsediyor. O da lokma takımı. Neyse onu bir götüreyim bakalım, belki olur. Usta orada bir tane takım vardı. O da lokma takımıydı, o mu?
Evet o.
Bu arada sana usta diyorum ama işe alındım değil mi?
Artık bakacağız ona performansına göre.
Tamamdır, ne dersen onu yaparım ben.
Şimdi şu akünün kablosunu tut bakalım.
Akü şuradaki şey oluyordu değil mi?
Evet o oluyordu, onu tut bakalım.
Tuttum usta.
Bir dakika bekle bakalım öyle. Tamamdır, bırakabilirsin.
Bıraktım usta.
Şimdi sen şu arabayı bir antifriz doldur bakalım.
Antifriz şey oluyordu değil mi usta? Arabanın suyu oluyordu.
Evet o oluyordu.
Usta benim zamanımda bu arabalardan yoktu da bunun antifriz koyma şeysi nerede? Bak üstünde mavi kapak var, onu aç Usta galiba bundan bahsediyor.
Doldur oraya. Sen onu doldur, zaten arabanın işi bitti. Ben de diğer arabalarla ilgileneyim.
Tamamdır usta ya, sen git ben hallederim. Usta gitti şuradaki jiple ilgileniyor. Bana da bir tane antifriz verdi. Şunun içine koyacağım. Böyle birkaç milimde su koymamı istedi. Onu ben hemen şöyle bir halledeyim abi. Şöyle dolduralım antifrizini. Tamamdır, antifriz doldu. Şimdi birazcık da su koyacağım. Galiba şu kadar yeterli. Tamamdır. Şimdi şunu şöyle bir kapağını kapatalım. Bitti işi. Usta bu araba bitti.
Araba kullanmasını biliyor musun?
Usta biliyorum da bayağıdır kullanmıyorum.
Sen o arabayı bir test et de gel.
Usta test edeyim de hani dediğim gibi bayağıdır kullanmıyorum araba.
Olsun, sen bir git gel bakalım.
Tamamdır usta. Uzun zamandır araba kullanmıyorum ama usta nedense test et falan diyor. Biz de el mecbur kullanacağız, hani yapacak bir şey yok. İnşallah arabayı çarpmayız bir yere. Arabayı çarparsak zaten paramız yok, ödeyemeyiz. Onun için bayağı bir dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle binelim arabaya. Evet, arabanın kaputunu kapattım. Şimdi çalıştıracağım. Şimdi galiba vitesi P'ye alıyorduk. Sonra frene basıyorduk. Sonra da anahtarını döndürüyorduk şöyle. Evet, araba çalıştı. Şimdi şöyle vitesimizi D'ye alalım. Yavaşça gaza basalım. Evet, arabayı kullanıyorum şu anda. Uzun zaman sonra ilk defa araba kullanıyorum. Bayağı bir heyecan bastı şu anda beni. Ama şu anlık iyiyim ya. Ama ben yine de şöyle bir yavaşça gideceğim. Şu ileriden döner geliriz zaten. Hatta buradan dönelim abi. Şöyle sağımıza solumuza bakalım, araba geliyor mu? Araba gelmiyorsa yavaşça çıkalım. Araba kullanmak ne güzel bir şeymiş ya. Uzun zamandır kullanmıyorum. Şimdi de kullanınca bayağı iyi oldu. Araba kullanmayı bayağı özlemişim. Belki buradaki iş yerinde çalışarak bir tane araba alabiliriz. Şuradan şöyle yavaşça gidelim. Evet, arabanın gidişinde falan bir sorun gözükmüyor. En azından benim anladığım kadarıyla bir sorun gözükmüyor. Ama yine de şöyle dikkatlice gidelim. Arabayı çarpmayalım. Usta arabanın işi bitti demişti. Şöyle şuraya park edelim arabayı. Boş yere içeriye girmemize gerek yok. Evet, arabayı sapasağlam oraya koydum. Şimdi ustanın yanına gidelim bakalım.
Arabada bir sorun var mı?
Vallahi usta dediğim gibi hani ben uzun zamandır araba kullanmıyorum ama bir sorun göremedim hani. Yine de sen kullansan daha iyi olur.
Sen bir şey yok diyorsan bir şey yoktur.
Usta vallahi dediğim gibi hani sen kullansan daha iyi olur.
Yok bir şey olmaz ya, korkma.
Sen bilirsin usta.
Senin ismin neydi bu arada?
Benim ismim Celal.
Celal, sana aylık şimdilik bir 5000 TL vereceğim. Baktığım güzel çalışıyorsun, asgari ücret yaparım maaşını. Sabahları da saat 8'de burada ol.
Usta ben de sana şey diyecektim ya, burada kalsam olur mu?
Burada kalıp ne yapacaksın oğlum?
Usta benim şu anda evim yok da onun için burada kalmak istiyorum ya.
Kal kal, sorun olmaz.
Tamamdır usta. Zaten sen gelmeye yakın ben erkenden kalkar yerleri süpürürüm. Sonra işte çay falan koyarım. Yani kendimce bir şeyler yapmaya çalışırım.
Tamam o zaman anlaştık.
Usta burası ne kadar kalabalık ya.
Aslında burası kalabalık olmuyordu ya.
Ama kalabalık usta.
Ben de anlamadım, bugün bir yoğunluk var.
Neyse usta hallederiz ya.
Sen şu jipi bir dışarıya çıkar bakalım.
Tamamdır usta, çıkarayım. Evet, arabayı şimdi şöyle yavaşça dışarıya çıkaralım. Hatta usta da yanımıza bindi.
Celal şimdi yavaşça arabayı sür bakalım.
Usta arabayı yavaşça süreyim de hani dediğim gibi bilmiyorum.
Olsun olsun sen sür ya. İlla ki öğreneceksin.
Usta nereden gideyim buradan?
Buradan sola dön.
Tamamdır usta.
Celal bilmiyorum falan diyorsun ama bayağı iyi kullanıyorsun şu anda arabayı.
Usta bilmiyorum demedim ki, ben uzun zamandır kullanmıyorum dedim.
Vallahi onu bunu bilmem, bayağıdır götürüyorsun arabayı şu anda. Benim tanıdığım otomatik arabayı süremeyen insanlar bile var. Celal şimdi bu araba burada dursun. Şimdi şu dışarıdan bir tane araba getir bakalım.
Tamamdır usta, getiriyorum ben, bekle. Şimdi şuradaki onayı götürelim. Bunlar da beni dövecekmiş gibi bakıyor. Korkuttular beni. Onun için hemen şöyle binelim arabaya, götürelim ustanın yanına. Getirdim usta. Hatta şöyle koydum içeriye.
Celal sen şimdi git bir çay koy, o zamana kadar da ben bunu halledeyim. Sonra bugünlük yeter, kapatalım dükkanı.
Tamamdır usta, sen nasıl istersen. Ustayla çaylarımızı içtik, sonra usta kalktı gitti. Ben de dükkanda tek kaldım böyle. Şimdi şurada bir yerde uyuyacağım. Sabah usta gelmeden kalkmam gerekiyor. Çünkü ne bileyim böyle yerleri süpüreceğim, sonra çay falan koyacağım. Yani sabah bayağı bir işim var benim. Yarın zaten benim için bayağı yoğun bir gün olacak. Onun için şöyle güzelce bir dinlenmem gerekiyor. Şöyle yavaştan şurada bir yerde uyuyayım ben. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüz böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizlerden dediğim gibi bu videoya şöyle bir 400 like bekliyorum. Celal'in hayatını bayağı istiyordunuz benden. Ama şöyle bir sıkıntı var. Normalde biliyorsunuz ki videolar her gün geliyordu. Ama Celal'in hayatı böyle birazcık sıkıntılı bir seri. Bu yüzden videolar 2 günde bir gelecek. Ama bir duruma bakalım. Belki yaz tatili geldiği zaman her gün gelebilir. Ve arkadaşlar şu anda hedefimiz 35.000 abone olmak. Onun için kanala abone olmayı unutmayın. Eğer siz de Celal'in hayatını oynamak istiyorsanız açıklama kısmından Discord'a gelmeniz gerek. Daha doğrusu açıklama kısmındaki linkten. Orada işte Celal'in hayatını oynamak için başvuru falan yapacaksınız. Bazı kriterler var. Onlara uymanız gerekiyor. Daha doğrusu onları karşılamanız gerekiyor. Onları karşılayabiliyorsanız abi Celal'in hayatında oynayabilirsiniz. İlk bölümde Celal böyle işte bir işe girdi. Bir dahaki bölümde de böyle ev alır, ne bileyim araba alır. Sonra kendine iş yeri falan açar. Ya da arabasını falan modifiye eder. Yani baya baya şeyler var aklımızda. Ama hepsi böyle bölüm bölüm gelecek. Tabi bu bölümlerin gelmesi sizin like'larınıza bağlı. Onun için bol bol like atmayı unutmayın abi. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.